Çukurca mahallemizin kıymetli sakinleri, cami temel atma şekilde programımızı icra edeceğiz inşallah.
Çukurca'ya bu camiyi yaptırmak üzere başkanıma teşekkür ederim. Ayrıyetten çok uğraştı, çok çabaladı.
Katkısı olan başta Sayın Osmangazi Belediye Başkanımız olmak üzere başkan yardımcılarımıza, e, muhtarımıza, imamımız e, çok gayret etti burası için. Kendisine ve e, İzvat Köyü e, sakinlerine teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Yerelde hizmet etme anlamında gayretli bir çalışma içerisindeyiz. Bugün de Osmangazi Belediye'mizin de öncülüğünü yaptığı böyle bir camimizin temel atma töreninde beraberiz. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
Biz geçtiğimiz yıl Mart, on üç Mart'tan itibaren yoğun bir şekilde sahalardaydık. Herkesin dışarı çıkmaya korktuğu ortamlarda biz arkadaşlarımızla, çalışanlarımız o ilk günlerde, ilk aylarda bu hastalığın ne olduğu bilinmediği için biliyorsunuz uzay kıyafetleriyle dolaşmaya başladılar. Arkadaşlarımız bu şartlara çalıştılar. Temizlik, dezenfektan, buna benzer pandemiyle ilgili çalışmalar artmakla birlikte bizim diğer işlerimiz de durmadı. Aynen devam etti. Yani yatırımlarımız neyse bunları sürdürdük, sürdürüyoruz ve bugün de buradayız. Böyle bir manevi ortam içerisinde güzel bir hizmet için burada birlikte oluyoruz. Ama güzel bir mimari eser de ortaya koyuyoruz. Kendi kültürümüz, kendi mimarimiz çok abartılı olmadan ve dışarıdan baktığımızda bizi cezbeden, inşallah içeri girdiğimizde de o manevi atmosferle bizleri kucaklayacak olan bir camiyi inşallah inşa ediyoruz. İnşallah e, bir inkıta kesintiye uğramadan bir an önce bitmesini takip ediyoruz. Bunu bitireceğiz inşallah ve Çukurca halkımıza, bu bölgeye gelip giden insanların hizmete sunmuş olacağız. Hayırlı olsun diyorum.
Osmangazi Belediye Başkanımız özellikle mahallelerimizin ihtiyacını hedef alarak o noktada vatandaşımızın bizzat giderilmesi gereken ne varsa hususları dikkatle inceleyerek bu projeleri hayata geçirdi. Kendisine ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Hem Zahid Kotku Hazretleri'nin manevi, manevi hatırasının yaşatılması hem de böyle bir eserin ihya edilmesi noktasında ben Osmangazi Belediye Başkanımıza, ekibine ve katkı koyan herkese teşekkürlerimi arz ediyorum. İnşallah en kısa sürede bitirip içerisine de ibadet etmeye başlarız diyorum.
Hayırlı bir hizmet için buradayız. Arkadaşlarımızla beraber hizmetlerde yarışmak için her gün bir başka noktadayız. Bugün de burada Çukurca mahallemizin camisi olmakla beraber son dönem Türkiye'sinin manevi mimarlarından, önderlerinden biri olan Mehmet Zahid Kotku Hazretlerinin de Manevi şahsiyesine yakışan ve burada görev yapmış bulunan bir zat olarak bu camiyi temelini birlikte atıyoruz. Hayırlı olmasını, en kısa sürede tamamlanması ve ibadet, ibadete açılmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli hayırseverimiz her kimse Allah, Allah ondan razı olsun öncelikle. Ona işlerinde hayırlar, güzellikler niyaz ediyorum. Belediye başkanımıza öncülük ettiği için, destekleri için çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Burada hazır bulunan başta halkımız ve gençlerimiz yine burada kazasız ve belasız en karibi zamanda.
Çukurca İzvat Camii'mizin temel atma törenini.
Ee, mahalle başkanlarım vardı benim.